Arkadaşlarımız taktik ve teknik olarak kim nerede duracak, kaç kişi olacak, ne yapacak, ne edecek bunlar yapılacak.
Türkiye anlaşmanın uygulanmasını denetleyecek. Rusya ile aynı rolü üstlenecek. Detaylar Rus heyetle yapılacak çalışma toplantısında netleşecek.
Türkiye orada nerede? Türkiye işin dibinde. Yani hem masada hem sahada diyoruz. Ha burada tabii biz Azerbaycanlı kardeşlerimizi egemen ve bağımsız devlet olarak görüyoruz. Ve dolayısıyla orada herhangi bir oldu bitti vesaire söz konusu değil.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda açıklamalarda bulundu. Kurulacak Ortak Denetim ve Gözetleme Merkezi'nin amacını anlattı.
Ateşkesin kalıcı olması, istikrarın sağlanması, barışın sağlanması, normalleşmenin sağlanması, hudutların açılması, işte biraz önce bahsettiğimiz gibi refahın yayılması. Kimse kimsenin de hakkına tecavüz etmesin. Mesele bu.
Akar, Karabağ'da bulunacak asker sayısının görüşmelerin ardından netleşeceğini söyledi. Gözlem gücü için tezkere gerekebilir, dedi.